Su yok mu yanınızda?
Su dökmüşler buraya ya.
Yok yok, abi. Buradan hiçbir şey olmaz. Abi sabah rüzgarla bizi.
Kök, kök o kök. Hiçbir şey yok mu?
O kök.
Kök yanıyor ya.
Yardım traktör!
Bak yukarısı da alma.
Tamamdır şimdi. Aşağı doğru, aşağı aşağı. Allah'ın izniyle söndü beyler bırak. Abi Allah'ın izniyle söndürün. Ver şuradan ver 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 şunu çek ver. Çek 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 çek. Allah şu. Geldi geldi geldi. Hey. Ver şunu kenara lan.
Arkadaşlar gene başladı.
Hortum hortum beyler. Hortum getir.
Ya ense al şundan elinden be. Bir sağ bir sol aldırıldı.
Ver şunu ya. Kafayı ver adama ver.
Bir sağ bir sol.
Kafayı yok kafayı yok. Ya baştaki kimse bir kişi tutsun. Tut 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 çek. Orta gelsin.
Evet. Şu an yangının sıfır noktasındayız. Evet. Evet, bir grup köylü köyünü savunuyor, ormanını savunuyor. Maalesef her yerde yanıyor. Evet, şöyle alalım. Evet. Evet, yapılacak hiçbir şey yok. Orman yanıyor. Evet. Şu an